Sevgili yükselen balıklar ve balık burçları, iki bin yirmi dört yılında gezegenlerin geri hareketleri sizi nasıl etkileyecek bundan bahsedelim. Bu yıl üç tane farklı dönemde Merkür geri hareketi yaşayacağız. İlki iki Nisan bir Mayıs arasında Koç burcunda, ikincisi beş Ağustos dokuz Eylül arasında Başak burcunda, üçüncüsü yirmi altı Kasım otuz Aralık arasında Yay burcunda. Yaklaşık yirmi iki gün sürecek Merkür geri hareketi deneyimleyeceğiz. Merkür geri hareketlerinde biliyorsunuz özellikle önemli sözleşmelere, anlaşmalara imza atmıyoruz, ev almıyoruz, ortaklık yapmıyoruz, evlenmiyoruz. Daha spesifik bakarsak iki Nisan bir Mayıs döneminde Merkür Koç burcunda geri hareket yapacak. Bu dönemde masraflarınız, harcamalarınız, parasal konularınızla ilgili bazı aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz bazı para girişlerinde gecikmeler olabilir. Daha güdüsel para harcayabilirsiniz. Yeteneklerinizi iş hayatında ortaya koyarken üstlerinizle tartışma, gerilim yaşayabilirsiniz. İşle ilgili bazı konular tekrar tekrar gündeme gelebilir. Sevgili yükselen balıklar, daha esnek olmalısınız bu ilk Merkür Retrosu'nda. on beş Ağustos dokuz Eylül döneminde ise bu sefer Merkür Başak Burcu'nda geri hareket yapacak. Bu dönemde ilişkileriniz, evliliğiniz ve varsa ortaklıklarınızın altı çizilecek. Partnerinizle ciddi iletişim problemleri yaşayabilirsiniz, gerilebilirsiniz. Ortağınızla geçmişte kalmış bazı konuların tekrar tekrar değerlendirmesini yapıp konuyu çözüme ulaştırabilirsiniz. Ee, ikinci Merkür Retrosu'nda geçmiş ilişkileriniz tekrar gündeme gelebilir. Kapınızı çalabilir ama bu geçmiş ilişkilere de çok fazla itimat etmemenizi öneririm sevgili yükselen balıklar. Üçüncü Merkür Retrosu ise yirmi altı Kasım otuz Aralık döneminde Yay burcunda olacak. Bu dönemde özellikle iş hayatınız, kariyerinizle ilgili konular ön plana çıkacak. Daha önce üzerinde çalıştığınız, başladığınız bir projeyle ilgili güzel ilerlemeler söz konusu olabilir. İş yerinde bazı konuların üzerinde sıkça tartışabilirsiniz. Fakat bu tartışmalar karşılıklı gerginlikle sonuçlanabilir. Özellikle yöneticilerinizle olan iletişimde dikkatli olun bu son Merkür Retrosu'nda. Buna ilaveten sağlık bölümünde de söylediğim gibi Mars yedi Aralık itibariyle sağlık alanınızda geri hareket yapacak. Özellikle senenin son ayında, Aralık ayında sağlık konularınız çok daha ön plana çıkıyor, altı çiziliyor. Sağlığınıza dikkat etmeniz, küçük bir rahatsızlığınızı bile ihmal etmemeniz önemli. Ve günlük spor, diyet, beslenme alışkanlıklarınızı da sağlığınızı destekleyecek şekilde e, konumlandırmanız, yeniden düzenlenmeniz senenin son günlerinde aşırı kıymetli olacak sizin için sevgili yükselen balıklar, balık burçları.